Merhaba değerli Survivor severler. yirmi Şubat Survivor iki bin yirmi iki ikinci dokunulmazlık oyunu merakla beklenirken fragmanda Atakan ile Sema arasında sert bir tartışma yaşandığı görülüyor. Oyun sonrası bench'ten Seda, Avatar Atakan'a sen hakem misin sorusunu yöneltiyor. Avatar Atakan ise Seda'ya ne diyorsun anlamadım ben cevabını veriyor. Seda sen niye konuşuyorsun, ben onun zil sesine odaklanmaya çalışıyorum diyor. Avatar Atakan sert bir şekilde Seda'ya sen benimle muhatap olma Seda, çok enteresan bir insansın cevabını veriyor. Fragmandan gördüğümüz kadarıyla ikinci dokunulmazlık oyunu gerçekten kıyasıya geçecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.